Merhaba arkadaşlar, takımlar arası turnuvaya hoş geldiniz. Maalesef büyük bir şanssızlık oldu. Odamız kuruldu. Odamız da doldu ama yayın aracımızdan bir problem olduğu için yayına sesim gitti. Ben de kapatmak zorunda kaldım. Gireyim çıkayım derken, şunu yapayım bunu yapayım derken arkadaşımız da normal olarak da odayı başlatmış. Maalesef takımlar arası turnuvayı yayın yapamadık. Şu an tekrar generi tekrarlanacak İnşallah arkadaşlar çıkmaz ve hemen odamız yine dolar. Yayında da katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa oda numarasını atacağım ben arkadaşlar. Sesimiz var mı şu anda? Yayına sesim geliyor mu?
Sesimiz var.
Var. Yayına sesimiz var. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bu konudan da özür diliyorum gerçekten. Çok sıkıntı çektim yani. Normalde 11'de yayın yapmamız lazımdı. Şanssızlık diyelim arkadaşlar ya. Şanssızlık. Büyük bir şanssızlık. Şeyde de şu an yayında izleyen arkadaşlarımız varsa arkadaşlar, gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa buyursun arkadaşlar. Bu arada ben de mesaj atayım. Şu an Funda kurabilirse kuracağız arkadaşlar. Tekrar adamları toplayabilirse, yoksa da yarına. Bir ben bir durumu öğreneyim. Tamam. Tamam, toplanmış. Yok Gökhan'ım, yok yok.
Ya çok da neşeliydim ya. Yayını da çok iyi hazırlanmıştım arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi ya. Arkadaşlar da yani şu an onlar da çok üzülmüştür arkadaşlar. Evet, odamız tekrar kuruldu. Şuradan hemen izleyici moduna girelim. Oyun yayına maça başlamadıysan katıl. İnşallah arkadaşlar odamız tekrar gene dolar. Gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa buyursun. Hem Nimo TV, Facebook, YouTube üçünde de yayındayız. Mahva, Reşva, hapşıracağım. Hapşırmak istemiyorum. Pala da geldi. Ha, bunlar ara sınıf arkadaşlar. Yerin iyi. Hiç şey etme.
Ben çıkmıyorum zaten, onlar kendileri.
Yo, onlar çıksın. Nere müptezel Samet Yaşi. 25 kişi oldu şu an arkadaşlar odaya. Sana şöyle güzel bir oda ayarlayayım da. Odana oyu gelsin arkadaşlar. Hemen odana oyu atayım. Bir dakika. 33 kişi oldu şu an arkadaşlar. Güzel. Yine iyi. Bu ağalar bence şey arkadaşlar. Red Bull, Lot Black, Muptezel, Furkan ekibi yeni bir yani şey olmuş. Canım benim şu şeye gel. Nerede sana nereye geldiğim, dur bir dakika. Bir arabamız var.
Senin takımın doldu mu? Tek mi kaldın? Şuradan şeye gel. Furkan Lot Y Y T T N C var ya. Oraya gel. Tamam da 30 kişi oldu şu an. Kaç takım doldu? 1, 2, 3. 3 takım doldu da ya birleşseler abisinde yani artık ha, oradan kal. Gökhan neredeymiş? Şimdi bir iki takım doldu. Öbürleri birer eksik kaldı. Normal. Aa, orada ya birbirlerinize geçin de hemen odalarda olsun da başlatsın ya. 35 kişi oldu. 53 kişi nerede? 20 kişi eksik arkadaşlar. O da işte yayınımızın şey olduğundan kaynaklanıyor. Problem çıktı. Kapadık, açmak zorunda kaldık. Kim var kim var? Odan o gelmedi arkadaşlar. Çünkü Funda oda kurucusu olduğu için ona mesaj atıyor, ona mesaj atıyor. Hadi gelin, hadi gelin. Millete biraz laf anlatmak da zor. Hemen oda numaramızı. Aleykümselam Lot. Teşekkür ediyorum. Hemen oda numarasına atıyorum. Ekibiniz var veya yok. Gelin arkadaşlar, bir ekibe girin. Eksik mi yazdı acaba ya? 2, 4, 6, 7. Bir daha kontrol edelim arkadaşlar. 140, 705, 1. 140, 705. Oda numaramız bu arkadaşlar. Facebook'a da atayım ben bunu. Bir dakika. Nimo TV'de gelmek isteyen arkadaşlarımız var mı? Odanın şifresi yok arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar buyursun. Şu an 37 kişi oldu. Yine iyi oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 takım full arkadaşlar. Lot Oda numaramızı attık. 40 oldu arkadaşlar. Senin takımın doldu mu? Tamam, sonuçta benim arkadaşlar onlar. Nehir var. Suikastçı. Evet, başladı arkadaşlar. He? Tamam da sen tek başına takım alan kişisin. Sıkıntı yok. Sıkıntı problem çıkmıştı arkadaşlar. Bundan dolayı özür diliyoruz. 10 dakika hayranlara özel sohbette. Evet, şu an bir bakalım YouTube'umuza mesaj. Efem abi. Katıldın mı şeye, odaya? Evet, oda kurucusu Funda'dan başlayacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi. Sonra takımlar arası işte dağılacağız. Bir arabamız var. Şöyle bir etrafa bakalım. Şimdi takım, evet. Şuradan globaldan ses geliyor mu? Bir bakalım. Dahili ses açacağım arkadaşlar. Arkadaşların, ölenlerin isimleri duyulmuyor da. Evet, takımlar atlanmaya başladı. Oo, herkes aynı yere atladı ya. Mitzein, Esport, kimisi kasa doğru gitti. Granus atlayan oldu. Evet, o burada bayağı atlayan oldu ve çatışma başladı burada. Burada bayağı yukarı çıkman lazım. Sizin Kalan takım 36, takım 12. 12 takımla başladık arkadaşlar. O Güney burada. Boyka burada.
Anne. Hı?
Burada iki takım var arkadaşlar. Bir baygın var. O baygın kim oluyor bir bakalım. Şöyle hemen isimlerine bulalım, onları hemen şey yapalım. İki takım var şu an. İki baygın var şu an karşı takımda arkadaşlar. Hepsi de aynı şeyde.
Topla orada ya.
Şimdi böyle durumlarda arkadaşlar 3 baygın oldu. 3 baygın oldu. Güney'in oraya geçmem lazım arkadaşlar. Güney, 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 güney neredesin? Evet. Takım bu. Biri öldü arkadaşlar. Tam geçtim, öldü. Sema Yahşi, bir kişi de ölmek üzere. Düşmek lazım. Düşmek üzere. Bir el bombası geldi bura. Para basıyor. O da gitti. O da düştü. Funda'nın ekibi bir ekibi aldı arkadaşlar. Da yalnız burada daha varlar bence.
Yapma ya. Bitirme beni ya.
Ne oldu? Öldün mü? Neredesin sen?
Manyak oynuyorum valla. İki takım.
Aa, öbürü de gitti senin ekibin.
Ama da gitti. Bok gibi
Fundagil bir kişiyi temizledi arkadaşlar. Diğer takımlara bir bakalım. Çatışma nerede var? Bayağı dağınık atlamışlar arkadaşlar. Şu Pala'nın takımına geçmem lazım. Orada bir çatışma. Oo, bayağı temizlenme olmuş ya.
Obrix'in takımı 2 kill almış. Pala bayağı Pala'ya geçtik arkadaşlar. Burada bir çatışma var. Ekibinin bir tanesinin canı yok. Pala bayağı almış. Ekibinden iki kişi gitmiş Pala'dan. Biz Fundagil'e geçelim arkadaşlar. Obrix ekip olarak bir oda kurucusu kaldı arkadaşlar. Bir de Naz Ayhan, Alper, Nene ve yok edici 26 kalmış arkadaşlar takım olarak. Diğerlerinin hepsi takımlarında kayıp var. Şuradan hemen bunu indirelim. Bu arada yorumlarımıza bir bakalım. Şu an 4 kullanıcı izliyor ve YouTube'da bol yorum bekliyorum arkadaşlar. İzlemeden izlemek önemli değil. Bir selam, bir seda. Yani gerçekten de şu an deste düştü arkadaşlar. Gerilla. Bir bakalım. Bayağı burada bir çatışma, bayağı çatışma var da. Ya konfig kullanmayan hiç kimse yok arkadaşlar. Aleykümselam Yasin abi, hoş geldin. Vallahi millet yalnız gerilla adamın düşmüş, gidip kaldırman lazım sen onu. Vallahi hiç şey demedim ya. İlk ekip çatışmaya girdi, öbürlerine şey demedim, hiç geçemedim. Kimler alır reis? Funda'nın ekibi alır. Çünkü tek dörtlü ekip olarak o kaldı. Bu da gerilla, kimse bilmiyorum. O konfig kullanıyor. Bu da çok yaşayacağını zannetmiyorum. Evet, bu arkadaşımız maalesef Oo, iki takım arasında kaldılar. Dostum, ben sana dedim adam geldi. Yani demek ki konfig bir işe gelmiyor. Aynen. Yok edici 26 Eskişehir. Bunlar da çok iddialı galiba. Melem kornaya bastıklarına göre. Şuradan Funda ile geçelim. Reşo. Oo, bunlar yine bir ekiple karşı karşıya gelmiş arkadaşlar. Funda kardeşim alır. Funda ile alır diye düşünüyorum. Ama önlerinde bir ekip var. İkili ekip. Ondan haberi yok herhalde. Bir kişi var önlerinde ya. Diğer haritaya bir bakalım. Çatışma olan yer. Şu an zaten 12 kişi kalmış arkadaşlar. Toplamda 12 kişinin en şanslıları da 1 ve 6. ekip arkadaşlar. Yakında bir çatışma var. Kim bunlar? Hemen onları... Aa, Funda gördü. Funda alır. Funda'nın ekibi alır. Şu an drop'un yanında büyük bir çatışma var. Pala 6 almış arkadaşlar. İşte her zamanki gibi. Eğer drop sevdası çökerse üzerine böyle tek tek ooo, Funda'yı bayılttı. Pala Ağa da gitti. Maho Funda'yı kaldırmaya gidiyor da.
Çok zor durumda kaldılar şu an. O tarafa geçeyim. Bitir. Bitir. Reşo A. Lan arkadaş. Adam arkalamış ya.
Allah'ım M249'da sıkıyor. Ay.
M249.
Kanka seni odayı kuran kız vurdu.
Kanka seni odayı vuran kız, yani odayı kuran kız vurdu diyor.
Neyse dördüncü olmuşuz be, sıkıntı yok.
Oo, dördüncü olmuşlar ve ona da şey yapıyorlar. Bu bayan arkadaşımız kimse öldü galiba. Maho A, Funda, Reşa, Para, bunlar ekipten Furkan nerede geldi ya? Funda gitti maalesef. Funda'yı aldılar. Funda öldü. Son 7 takım arkadaşlar. Biz Pala'ya geçelim. Pala 7. Oo, Pala bayağı iyi oynuyormuş ha. Şuradan Facebook'umuza geçelim arkadaşlar. Yorumumuz var mı? Ve Nimo TV'de dedim ama Pala bayağı bir 7 kilo almış. Dostum yerin kötü gibi bence ya. Kronos da geldi arkadaşlar. Şu cana bak hele sen ya. Herhangi de <laughs> ya yapma dostum, yapmayın ya, yapmayın ya. Karşındaki sanki şey ya. Aa, para gitti. Para gitti. Para, maç sona erdi. Para, Furkan, Reşoa, Mahoa. O da kurucusu Funda birinci oldu arkadaşlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Parayı da tebrik ediyorum.
Adam 7 leş almış ya. Past pala. Seni unutmayacağım. Yani bu buradan bir bakalım bizim Yasin abi ne yapmış? Hangi ekipteymişsin? Sen yoksun ki abi ya. Öldürdüler dedi ya, sen bir önceki şeydeymişsin demek ki. Bunda yoksun. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok çekişmeli, çok şey oldu. Şanssızlık olmasaydı daha güzel olacaktı. Şanssızlık oldu maalesef. Daha odamıza da tekrar katılan da olmadı. Bir dahaki sefere ben kendimle katılacağım arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.